Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta devam edeceğiz. Bu sefer yanımda kardeşim Sümeyye var. Merhaba de Sümeyye.
Merhaba.
Şey, Sümeyye oyunu oyunu hiç sevmiyor. Minecraft Minecraft'ı hiç sevmiyor. Neden sevmediğini ben de bilmiyorum. Onu onu alıştırmaya çalışmıştım. Hemen şu bir tane yatak yapalım, gece oluyor. Onu oyuna bir kere alıştırmaya çalışmıştım. Hatta birkaç kere çalışmıştım. Ama başaramamıştım. Neyse, şimdi bu sefer maden arayacağız. Bu bölümde maden arayacağız. Keşif yapacağız. Öyle şeyler yapacağız işte. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Aa, orada bir dağ var. Yüklenmemiş ama. İlerleyelim, ilerleyelim. Burada. Aa, burada bir mağara var. Girelim mi Sümeyye?
Evet.
Meşalemiz var mı? He, var. Sümeyye nedense hiç konuşmuyor. Üstümüzden niye atalım, demir bulduk. Heh, şunu atalım. Şu tarafa doğru gidelim. Çok az meşalemiz var bu tarafa. Bu taraf boş. Bir şey yokmuş burada. Aa, iskelet. İki tane iskelet. Kaç. Kaç. Vurdular. Koşalım koşalım. Koşalım, hemen kaçalım. İskeletler, zombiler ve bazı yaratıklar sabah dışarı çıkınca yan, yanarak ölüyorlar. Yaratıklar, tüm yaratık, bu sadece o yaratıklar için de geçerli değil. Tüm yaratıklar karanlık yerlerde doğ, doğarlar. Ay canım gitti. Gece de etraf karanlık olduğu için yaratıklı yaratıklar doğuyor. Düşmeyelim tekrar. Oraya tekrar girsem mi acaba? Yok, girmeyeceğim. Şu ormandan devam edelim. Şöyle geziye devam edelim. Şu biyom en sevdiğim biyomlardan bir tanesi. Aa, tavşan. Kaçtı. Saçma sapan dağlar oluşmuş.
Haritayı açsam mı acaba? Sümeyye hala nedense konuşmuyor ya. Bir de bunu deyince gülüyor. Sümeyye, Minecraft hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Niye?
Bilmiyorum.
Neden bilmiyorsun?
Neden bildiğimi de, neden bilmediğimi de bilmiyorum.
Sümeyye'yi kısa döngüye sokuyoruz. Burada kömür bulduk, onları kazalım. Sümeyye nedense sürekli gülüyor ya. Kesin sesi çıkmıyordur ama gülüyor sürekli. Ağlamalar. Bir daha kömür. Kömür oyunda yakıt olarak, yani genelde yakıt olarak ve meşale yapmak için kullanılıyor. Eğer kütüğü eritirseniz, kütüğü pişirirseniz odun kömürü elde edersiniz. Şurada maden var. Girsek mi acaba? Sümeyye, sana soruyorum.
Girelim.
Niye?
Girelim.
Sümeyye hala nedense gülüyor. Evet, bunu deyince gülüyor. Sümeyye'yi nasıl güldüreceğimi buldum. Sümeyye, gülmeyi bırak.
Tamam, bırakıyorum.
Dinliyor bile beni ya. Girelim, derin mi maden? Galiba. Kömür. Yeterli demir bulsaydık demir kazma yapardım. Ama yeterli bu demir yok. Oyunda şu an yapmamız gereken şey maden yapmak. Şu anda da yaptığımız gibi. Aa evet, buradan devam ediyor, kaç. Orada orada demir var. Güzel, tamam. Ama demir haricinde yaratıklar da olabilir. Çubuk yapalım. Sonra biraz da Sümeyye, burası neresi?
Hayır.
Sümeyye video. Ya Sümeyye ya. Videonun tamamını bozdun. Küstüm sana.
Bozmadım, normal duruyor video.
Küstüm sana, benimle daha konuşma.
<laughs>
Hala gülüyor ya. Küstüm sana diyorum, benimle daha konuşma.
Ben de sana küstüm daha.
Ters psikoloji işlemedi Sümeyye'ye. Acıkmışız yemek. Sümeyye ben seni bu video konuş diye getirmiştim ya.
<laughs> Ne?
Hiçbir şey konuşmuyorsun ki.
Ama ben konuşmak istemiyorum.
Videoda bulunmak istemeyen birini getirmişiz. Ve sürekli gülen birini. Her konuştuğunda gülüyor. Aa şimdi gülmedi. Orada.
Gülme krizine girdim şu an.
Niye?
Bilmiyorum.
Hemen bir tane fırın yapalım. Ayrıca şu körükte de yemeklerimizi pişirelim. Şurada da demirleri pişirelim. Yemekler pişiyor. Aa üstümüzde elma, havuç, ekmek falan varmış. Neyse pişirmeye devam edelim. Bö. Aynen her bir şey dediğimde gülüyor. Test etmek için yaptığım her bir şey dediğimde gülüyor. Bunu dediğimde de güldü.
Hmm.
Maden pişirmeye biraz daha devam edelim. Maden. Biraz daha maden pişirmeyelim. Ha, demir pişmiş. Pişmiş. Bir tane balta yapalım kendimize. Ondan sonra biraz daha çubuk yapıp. Aa, yeter demirimiz yok. Bekleyelim, ondan sonra bir de kılıç ve kalkan yaparız.
Tamam, hepsini pişirdik. Şunu da pişirelim. Tavuğumu da pişirelim. Demir. Bir tane nerede kılıç? Heh, buldum. Hatta kılıcın yapılışını göstereyim. Önceki videoda galiba göstermiştim ama yine göstereceğim. Kılıç şöyle yapılıyor. İki tane materyal üst üste koyuyorsunuz. Ondan sonra şuraya çubuğu koyuyorsunuz ve kılıç oluyor. Kılıcımızı hemen üst, elimize alalım. Ayrıca kalkan da yapalım. Çünkü şu haritayı artık bırakacağım. Şöyle şuraya da kalkan. Şöyle mi yapılıyordu? Aynen böyle yapılıyordu. Kalkan da böyle yapılıyor. Kalkan kendinize atılan oklardan falan korumanıza yarıyor. yarıyor. Tamam, artık şunları alabiliriz. Ekmeği yiyelim. Aa, çalışma masasını alamıyoruz. Dur, hiçbir şey alamıyoruz. Ha, şunu atalım. İlerleyelim. Hatta şunları meşale yapalım. Hepsini yapmadım. Tamamdır. Orada sanki demir vardı ama unuttum. Var mıydı? Maden buradaymış. Buraya kadarmış maden. Hemen madenden çıkalım. Aynen varmış demir. Bunları kazalım, ondan sonra madenden çıkacağız. Aa, alamıyoruz. Hepsi pişmiş. Hmm, havucu yiyelim. Yiyemiyoruz. Çünkü aç değiliz. Biraz koşa. Neyse dur. Üstümüzde şunu atabiliriz. Dur, öbür eşyalarımı atayım. Şunu atayım, şunu atayım. Eşya eşyalarımı atabilirim. At. Şunu da atalım.
Madende deniz olur mu ya?
Hayır, o deniz değil, sadece bir su birikimi.
Ne?
O sadece bir su.
Ne?
Su.
Ne? <laughs> Ben deniz zannettim ya. Nedense.
Yeterince kömür kaldık. Şimdi madenden çıkalım.
Çıkış yok. Nereden girdik? Ha, burada. Şu sudan hemen yukarı çıkalım.
Gerçi küçük de bir deniz olmaz.
Cümle kendi kendine konuşuyor. Aa, gece olmuş. Zombi sesi çıkıyor. Hemen uyuyalım, ondan sonra biraz daha keşif yapacağız. Başka madenler falan, falan arayacağız. Ne tarafa doğru gitsek? Şu tarafa gidelim. Domuz var. Ve zombi. Öldü. İlerleyelim, etrafta koşalım. Tavuk. Pat. Pat. Piu. Aa, karlı bir yer. Ben geldiğim yerden geri gel.
Aa, kar var.
Ben geldiğim yerden geri gelmişim. Aa, bir çakıl. Çakıl yeri. Bunlardan nadiren çıkar. Tamamı çakıldan.
Aşağıda bir domuz var.
Evet. Ama şu an yemeğe çok ihtiyacımız yok. Yani yemeğimiz var. Burada kırmızı bir şey var ya. He, mantar ağacı. Şu tarafa doğru keşif, keşif yapmaya devam edelim. Ha, düşüyorduk. Şurada su var, atlayabilir miyim? Atlayamadım. Neyse. Şu tavuğu yiyelim. Koca bir tavuğu yedik. Şurası bir yarık ya da kanyon mu? Aynen kanyon. Wow, buraya inebiliriz. Meşalemiz var mı? Var. Aşağı doğru inelim. Ha, düşme, düşme, düşme. Tamam.
<laughs> Neden bu kadar dik anlamadım. Dik değilmiş.
Böyle oluş, böyle oluşmuş. Zombi. Hmm, hmm, hmm.
İskelet sesi falan çıkıyor. Kemik sesi. Yakında falan iskelet var herhalde. Şu demirleri de alalım. Buraya da girelim mi? Aa, burada demir var. Yere mi düştü? Ha, yok, almışız. Aa, zombi. Genelde zombi buluyoruz. Aa, hatırlıyorsanız birinci bölümde de sandıklardan sandıklarda çürük et vardı. Söyle, size söylemiştim. Çürük et, zombilerden çürük et çıkar diye. Tarafa doğru. Aa, demir var. Şurayı hemen toprakla kapatalım. Şu suyun, suyun kaynağını. Tamam, kapattık. Su da gitti. Demirleri kazabiliriz rahatça. Biraz daha meşale yapalım. Creeper. Bunlar patlıyor. Patlama, patlama. Tamam, geç. Tamamdır. Patlamadan öldürdük.
Şu an onu görünce direkt aklıma ona bir at, direkt ona bir at buldum.
Ney?
Yeşil öcü. <laughs>
Sümeyye'nin öcü takıntısı var. Her şeye öcü ismini koyuyor. Bir şeye isim koyacaksa Sümeyye'ye sorun. Öcü der. Madenlerde üstümüzü ya da altımızı kazarken dikkat, altımızı kazmamalıyız. Eğer üstümüzü kazarsak üstümüze çakıl düşebilir ya da kum. Altımızı kazarsak da tam altımızda lav olabilir. Hatta ben bir kere ölüyordum da kurtulmuştum son anda. Kaç tane demirimiz var? otuz altı, bayağı var. Zümrüt.
Şu an çok şaşırdım.
Şu an abimin ağzı açık kaldı. Gözleri birazcık ee, nasıl desem bir şeye benzedi ama unuttum.
Şaşkın birine.
Evet. Yok. Hayır. Başka bir şeye <laughs> benzedi gözleri. Unuttum. Şimdi ağzı kapandı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, videomuza abone olmayı, like atmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.